Merhabalar. Bugün sizinle çok şık yazlık file örgü modeli paylaşacağım. Hemen başlıyorum. Zincir çekiyoruz. İlk olarak istediğiniz uzunlukta zincir çekiyoruz. Model 4'ün katı artı 2 zincir üzerine kuruluyor. Ben örnek olması için 30 zincir çektim. İlk sıra ikili trabzan. Zincirden sonra 3 zincir çekip yukarı çıkıyoruz. Tığımıza ip dolayıp 4. zincire batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar her zincire bir ikili trabzan örüyoruz. İkinci sıra zincir boşluğu oluşturma. 3 zincir çekip dönüyoruz. Sıra boyunca şöyle yapıyoruz. Bir trabzan örüyoruz. Ardından 3 zincir çekiyoruz. Alttaki 3 trabzanı atlıyoruz. 4. trabzana bir ikili trabzan yapıyoruz. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz. Böylece delikler oluşacak. Üçüncü sıra zincir boşluğunu doldurma. 3 zincir çekip dönüyoruz. Şimdi her boşluğun içine 4 tane ikili trabzan örüyoruz. Bir sonraki boşluğa geçerken hiç zincir çekmeden direkt 4 ikili trabzan yapıyoruz. Dördüncü sıra tekrar delik oluşturma. 3 zincir çekip dönüyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Alttaki 4 trabzanı atlayıp 5. boşluğa bir ikili trabzan yapıyoruz. Sıra boyunca tekrar ediyoruz. Model tekrar. Bu iki sırayı, yani bir sıra boşluk oluşturma, bir sıra trabzan doldurma sürekli tekrar ediyoruz. Bu şekilde file görüntüsü oluşuyor. İsterseniz renk değiştirerek daha dekoratif yapabilirsiniz. Püf noktası, örgünüzün kenarlarının düzgün olması için her sırada. Beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi örgüler dilerim.